Herkese merhaba arkadaşlar. Acemi Karınca videolarına devam ediyoruz. Şimdi e, yine bir oyun tanıtacağım. Mimari Bloklar diye bir oyun. Hemen kutumu açıyorum. Şimdi açtığımız anda ilk önce e, üç tane defter çıkıyor.
Altında da vardı.
Defter, evet.
En altında, kutunun altındaydı defter.
Evet. Kutunun altında da defterler var.
Bak şu.
Bu birinci defter. Burada üçüncü defter, ikinci defter. Bu defterler e, gittikçe zorlaşan defterler.
Ha, numara vermişler. Bir en kolay.
İki biraz zor, üç de daha zor.
Tamam. Kolaydan başlayalım mı o zaman?
Tamam.
Kutuyu çekeyim kenara.
Şimdi burada e, şekillerimiz var. Bu şekilleri hemen dışarı çıkarıyorum.
Kutunun üzerine bakalım mı? Kaç kişilik oynanan bir oyun yazıyor mu?
Bu tek kişilik oynanan bir oyun. Bloklar da az zaten.
Hmm. Evet. Bir artı bir oyunculu diyor. Tamam.
Şimdi bloklarımı hemen çıkardım. Birinci kitapçığımı alıyorum. Hemen açtım. Ee, hangi şey yapalım? Mesela bunu yapmak istedik. Ama bunu düz bir alanda yapmamız gerek. Şu kutuyu alalım o zaman, şunun üzerinde yapalım.
Tamam. Şu daha sert sanki. Bunu kullan.
Tamam, onu kullanalım.
Altı daha sert.
Altında düz bir zemin olması gerekiyor. Şimdi ilk önce neyle başlamış? İki tane küçük üçgenle başlamış. Mesela arkadaşlarım
Hangisini yapıyoruz?
bunu yapıyoruz.
Tamam.
Uzun bir yani uzun bir dikdörtgen gösteriyorsa bu yuvarlak demektir. Dikdörtgen gösteriyor ama yuvarlak. Mesela şuradan da anlayabilirsiniz. Bir tane köprü gerekiyormuş bunun için. Bir tane üçgen. Dört tane bu şey parçalardan, bükük parçalardan. İki tane dikdörtgen ve iki tane de kare gerekiyormuş. Ama bunları şimdi kenara çekelim. Yapmamız zorlaşmasın. Şimdi ilk önce iki tane dikdörtgeni yan yana koymuş. Sonra üzerine bu köprüyü koymuş. Dikkatli bir şekilde. Eğer düşürürsek en baştan başlıyoruz. Bu yarışma değil.
Çıkarsın, sıkıntı değil.
Şimdi bunlar, bunlar da bükük parçalar. Bükük parçaları da hemen gösterdiği gibi koyuyoruz. Bunları şöyle dışa bakacak şekilde koymuş, göstermiş.
Onların adı yamuk.
Evet, yamuk parçalar.
Tamam.
İki tane daha yamuk parçasını göstermiş. Bunları da bunları ama böyle içe doğru bakacak şekilde gösterdiği için içe doğru yapıyorum.
Önemli olan burada dengeyi sağlamak ve düşürmemek. Üzerine iki tane e, kare koymayı gösteriyor. Biz de hemen iki tane kareyi koyalım. Üzerine de bir tane üçgen koyup bitiriyoruz. Evet işte.
Evet, aynısını yaptık.
Evet. Şunu yapmıştık. Aynısını yaptık. Şimdi bunu bozup yine bir tane şey.
Farklı biri yapsın mı bu sefer? Kardeşin yapsın mı bir tanesini? Sen seç yap, gel hadi. Geç oraya.
Tamam. Ama bir dakika, ilk önce şu zorları da göstereyim.
Ona da kolaydan ver.
Mesela zorlarda bu sefer çok blok gibi gösterilebilir.
Sen seç oradan yapacağını, o da bize zorları göstersin.
Şu şekilde bu zorları algılamak biraz zor.
Ha, onları birleştirmiş. Bütün olarak göstermiş.
Bunları birleştirmemiş de e, şey parçalar daha çok gibi görünüyor ama burada bakış açısı farklı. Yandan bakmış yani. Bakın burada da farklı.
Hmm.
Böyle bir parça yok çünkü burada. Bunlar bakış açısına bağlı. Bunlar zor çünkü. Mesela arkadaşlar önemli bir şey daha var.
Tamam, seçtin mi? Gel, seçtiysen sen de yap.
Bakın şimdi burada başladığımızda altta sarı yer büyük. Yani şu an biraz kolayımsı yerdeyiz. Turuncu yere geldiğimizde azıcık daha zorlaşıyor. Bakın turuncu yer. Dengeyi sağlamak biraz zor buralarda yine. Yeşil yere gelelim.
Evet, mavi, yeşil.
Yeşil yer.
Bir arkasında mavi.
Mor yer. Ondan sonra hemen bakıyorum şöyle. Mor yere geleceğiz. Mor yer.
Evet.
Bunlar hep zor yerler.
Kırmızı da e, en sonda da. Tamam.
Mesela bunları e, sadece bu iki parça ayakta tutuyor. Yani o iki parçayı
Tamam. Seçimini yaptın mı? Gel hadi sen de yap. Bir blokta sen yap. Gel. Gel buraya göster bize. Gel, hangisini yapacağını göster.
Affan. Bak burada zaten şöyle bir kameralar var bakış açısına göre. Bak Affan, bunu böyle yapmayacaksın. Biliyorum.
Bu bir mi? Bir mi bu?
İki.
İki. Ben bence birden seçmelisin. Bir biraz daha kolay.
Evet, birden seçmelisin.
Hayır, ben onu
Hayır Affan,
Tamam, yapabilir
istiyorum.
birden seçmelisin.
mi peki?
Yaparım. Yapamazsın.
Gel madem. Hadi hadi dene madem.
Çok kolay.
Hadi gel denesin hadi. Böyle kenara koyayım bunu, dene madem hadi.
Bak bir tane üçgen ve bir tane bu.
Şunu yapacakmış. Evet, üç onlar lazımmış. Bir bakalım yapabilecek.
Biraz şöyle yap.
Oldu mu bu?
Bu evet, bakış açısına bağlı.
Ha, şuradan bakacağız.
Evet.
Şöyle bakınca oradakinin aynısı.
Aynısı.
Ama bunun üstü kesik değil.
Hayır, zaten bunun da kesik değil.
Ha, şöyle şöyle.
Arkada kalıyor o alan.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlarım, bu oyunda böyle. Herkese görüşürüz.
Herkese iyi günler. Sal, alttan salla elini. Elini alttan salla, tamam. <laughs>